Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup like atıp özellikle like atarsanız çok seviniriz bizlere destek verirseniz. Bugün konumuz sözleşmeli er olmanın avantajları. Bununla ilgili birçok yorum, yorumda görmüştüm arkadaşlar. Bunlarla alakalı sorular görmüştük. Artık bu konuyu bugün dile getirmek istedik. Sizlerin avantajları, yani sözleşmeli erlerin ne gibi avantajları var? Bugün o konuyu dile getireceğiz. Haydi geçelim videoya. Like attıysanız geçelim kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait özel personel olursunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait her personel kendisi için özel bir personeldir. Bunu bir kez bilin arkadaşlar. İkinci olarak her yıl tazminatınız eklenir arkadaşlar. Birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl aksatılmadan her yıl e, tazminatınız eklenir. Yıl sonunda ikramiye diye bir olay var arkadaşlar. E, her yılın sonunda sizlere bir ikramiye verilir. Yani bu bahsettiğim ikramiye, hani kafanızda kurgulamayın, büyük bir ikramiye değil. Maaşınız kadar öyle bir ikramiye veriyor devletimiz. Ve diğer e, avantajınız, tüm devlet hastanelerinden yararlanırsınız arkadaşlar. Yani Türkiye'nin Türkiye'de bulunan tüm devlet hastanelerinde yararlanırsınız. Özel hastanelerde de ayrıca yararlanırsınız arkadaşlar. Hani Allah etmesin bir ameliyatınız elli milyarsa bunu hastanenin sahibi sizlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait personel olduğunuz için bir indirim payı yapıyor. Ve diğer avantajınız, üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ederseniz e, uzman çavuş olmanın birçok avantajı vardır arkadaşlar. Yani uzmanlıkta bir sıfır önde başlarsınız. Mülakat sırasına gelirseniz, sporu geçmeyi başarırsanız, mülakat sırasına gelirseniz, son aşamaya gelirseniz sizlere e, zaten soracaklar. üç yıl boyunca nerelerde görev yaptın? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel miydin? Bununla alakalı birçok sorular soracaklar arkadaşlar. Zaten biliyorlar, bildikleri için soruyorlar sizlere. Çünkü avantajınız var arkadaşlar. Hani devletin gözünde avantajlı olursunuz. Sözlü mülakattaki komutanlar şu şekilde düşünür. Dışarıdaki adam gelecek, içerideki adamı da alayım. O adam benim için daha iyi olur. Hani toy adam mı önemli, içeriden yetişen e, yetişen asker mi önemli? Böyle düşünün arkadaşlar. Yani çok avantajınız olur. iki yıl e, üniversite mezunuysanız, dört yıl üniversite mezunuysanız sözleşmeli erden astsubaylığa geçiş avantajlarınız da var arkadaşlar. Yani sizlere verilen en büyük avantaj sözlü mülakattaki toleranstır arkadaşlar. Hani toleransınız nasıl olur? Göz önünde bulundurulan bir belgede sizin üç yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ettiğiniz belge olması lazım bu arada arkadaşlar. Ne olursa olsun uzmanlıkta e, mülakata gideceğiniz zaman evrak hazırlarken evrağınızın içine üç yıllık sözleşmeli er olduğunuza dair belgeniz olması lazım. dört yıl veya bunların belgesi olması lazım.
Ve arkadaşlar askerliğini uzatan, ikinci altı ay yapan ve sözleşmeli olan ve uzmanlık astsubaylık olan kardeşlerimizin de birçok avantajı var. Çünkü altı artı altı artı üç yıl, yani arkadaşlar <laughs> dedem gibi askerlik yapmış oluyor. Onun gibi birçok avantajınız var. Ve arkadaşlar dışarıdan bir adam yirmi yedi yaşına kadar uzman çavuş olabilir. Bakın yirmi yedi yaşına kadar bir kardeşimiz uzman çavuş olur. Şartlarda ne vardı? Dışarıdan bir kardeşimiz uzman çavuş olmak isterse yirmi yedi yaşına kadar uzman çavuş olabilir. Sizlere ne gibi avantajları var? yirmi dokuz yaşına kadar uzman çavuş olabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu avantajdan nasıl yararlanacaksınız? Mülakata giderken sözleşmeli er olduğunuza dair belgenizi götürmeniz lazım. Ve diğer avantajınız arkadaşlar, ee, Suriye gibi hudut bölgelerinde, sınır dışı bölgelerinde görev yaparsanız devletimiz sizi e, uzman çavuşlar gibi, astsubaylar gibi göz önünde bulunduruyor. Çünkü aynı canı taşıdığınız için ve riskli bölge olduğu için on milyarla on iki milyar arası maaşınız olur arkadaşlar. Yani Suriye'ye giderseniz beş altı ay boyunca orada görev yaparsınız. Her ay maaşınız aksatılmadan yatar. Görev parası ayrı olur. Maaşınız ayrı olur. Yıl sonu ayrı ikramiyeniz olur. Yani bununla ilgili birçok avantajlarınız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden böyle bir video istediniz. Ben de sizleri kırmadım. Sizin avantajlarınızı anlattım. Umarım beni zevkle izlemişsinizdir. Çünkü ben keyifle anlattım bunu. Bana destek olmak isterseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bir yakınıza söyleyin, arkadaşlarınıza söyleyin. Kanalımıza abone olurlarsa çok seviniriz. Çok kısa bir zamanda on bin abone olacağız arkadaşlar. Yani yaklaşık bir yüz elli iki yüz kişiye ihtiyacımız var on bin abone için. Umarım beni dinliyorsanız arkadaşlar, arkadaşlarınıza, ailenize, abinize e, önerirsiniz, tavsiye edersiniz. Çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.